Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölüm fragmanından muhteşem kareler getirdik. Dün akşam 20. bölüm sonunda fragman yayınlandı ve herkes fragmana bayıldı arkadaşlar. Çünkü Serkan Eda'yı istemeye gelmiş. Artık çiftimizin barışması yakın diyebiliriz. Çünkü Eda'da da yumuşama görüyoruz. Ancak 20. bölüm sonu herkesi üzdü. İki aşık kalbin ayrı ayrı masalarda birbirini beklemesi tüm fanları üzdü ve Selin'e olan nefretlerini yükseltti. Şimdi herkes büyük bir heyecanla ikinci fragmanın gelmesini bekliyor. Bakalım ikinci fragmanda bizleri neler bekliyor. Umarız Eda ve Serkan önümüzdeki hafta barışırlar. Şimdilik ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek kanalımızı desteklemeyi, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.